Bu çocuk sokakta Drogba formasıyla su satıyordu. Şimdi ise milyonların hayran olduğu bir futbol efsanesi. Victor Osimhen bin dokuz yüz doksan sekizde Lagos'ta doğdu. Annesini küçük yaşta kaybetti. Hayatını kazanmak için sokaklarda su sattı. Futbola on bir yaşında başladı. iki bin on üçte Abuja Akademisi'ne katıldı. Herkes onun adını ilk kez iki bin on beş U on yedi Dünya Kupası'nda duydu. on gol, altın ayakkabı ve iki bin yirmide Napoli Osimhen için tam yetmiş yedi buçuk milyon euro ödedi. Bu onu Afrika tarihinin en pahalı oyuncusu yaptı. iki bin yirmi birde yaşadığı ciddi bir yüz sakatlığı sonrası yüzüne on sekiz vida ve altı plaka takıldı. Ama o maskesiyle sahaya geri döndü ve maskesi bir efsanenin simgesi oldu. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Napoli ile Serie A şampiyonu oldu. yirmi altı golle rekor kırdı. Ardından iki bin yirmi dörtte Galatasaray'a geldi ve Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Yoksulluktan gelen bu çocuk şimdi Afrika'nın gururu. İşte karşınızda Victor Osimhen.